Değil.
Çok erken yaşta sahnelere veda ettiğini açıkladı.
Kim?
Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur sahnelere bıraktığını söyledi.
Nerede Tuğçe nerede çıkmıştı ki zaten sahnelere çıktı o <laughs> ha, veda etti. Tuğçe de bir alemsin ha. Nerede çıkmıştı zaten? Hangi sahne? Sahne mi kalmıştı Tuğçe? Tuğçe sahne yok ki.
Tuğçe cevap verir misin? En iyisi seni arayalım.
Vallahi ver kız. Hadi.
Tuğçe yaptığı açıklamada diyor ki bu süreçte istediğim her şeyi başardım.
Çok severim çünkü onu.
En büyük gururum babamın şarkılarını söylemek oldu sizlerle hep beraber ama ben artık sahne almak istemiyorum.
Aa. Ferdi Tayfur hepimizin gururu da yani zaten Tuğçe ben senin sahneye çıkmam zaten.
Tabii.
Özel konserlere sahne yok zaten.
Tabii ki.
Bazı şeyler artık bana ağır gelmeye başladı.
Ya işte bundan söylüyorum, bu yüzden <laughs> söylüyorum.
Vallahi 40 yıllık deneyimi olanı <laughs> dinle. Doğru.
Bundan dolayı söylüyorum.
Tepkilerine katılıyorum yani.
<laughs> Yapamazsın. Çünkü çok katakulliler var. Sen şimdi gidip de ne bileyim o şey gibi buralara kadar açıklanma açıklar giyebilecek misin Tuğçe'cim? Yok. Çok severim çünkü Tuğçe'yi. Çok tatlı kızdır.
Evet.
Yani çok tatlı gerçekten severim. Olmaz.
Peki istediğim her şeyi başardım derken ne istiyordu bu kadar?
Babasının şarkılarını söylemek mi istiyordu acaba?
Babası zaten hayır demeyecek ki kızına. <laughs> Söyleme demeyecek ki.
Herhalde onları bir kez daha yorumlamak istedi.
Ya çok da muhterem Necla Nazır gibi bir kızın da kız. Annesi de çok değerlidir biliyorsunuz.
İki efsanenin çocuğu.
Efsane yani. Hakikaten öyle yani.
Necla Nazır da öyle, Ferdi Tayfur da öyle.
Evet. Öyle tabii canım. Yani hala Necla Nazır'ın filmleri, Ferdi Tayfur'un şarkıları. Yani Ferdi Baba çok başka bir adamdır zaten. Öyle bir de Tuğçe de aşırı böyle onlardan dolayı böyle bir sempatim vardır.
Kesinlikle.
Çok severim onu.
Küçüklüğü gözümüzün önünde büyüdü ya.
Tuğçe şu an telefon hattımızda. Tuğçe günaydın. Bekle Tuğçe. Şimdi hemen kulağımıza gelen ilk iddiayı soralım. Bir iddiaya göre müstakbel eşin, nişanlın Burak Kalfa artık senin sahneye çıkmanı istemiyor.
Ay onu söylesene, Allah iyiliğini versin ha.
Doğru mu? Evet. Ha. Ha.
Yok, hiç kimse için kararlar vermiyorum isteklerine göre. Kendi vermiş olduğum bir <laughs> karar. Bu arada Fatih abi duydum. Abi haftanın herhalde bir 4-5 günü sahne...
Biraz yüksek konuş, duyamıyoruz.
Evet, az
Biraz
Çok az geliyor
geliyor.
yüksek konuş.
evet.
Evet.
Haftanın bir 4-5 günü sahne yapıyordum. Fatih abi herhalde takip etmiyor beni, o yüzden çok anlamadı. Dediğim gibi kendi vermiş olduğum bir karar.
Özel yerde mi? Yok yok ben onu demek istemedim Tuğçe, anlamıyorsun sen. Sahne kalmadı diye söylüyorum.
Yani evet, kimilerine göre var.
Öyle değil mi ama doğru söylemiyor muyum?
Tabii kimilerine göre var, kimilerine göre yok.
Yok onları sayma, boş ver
Yani tercih
Peki niye
yani.
meselesi.
bıraktın, niye bitirdin sahneleri?
Ya sanırım annemle istişare ettik. Çok uzun süredir de düşünüyordum.
Ama söz verdiğim sahnelerim vardı. Onların bitmesini bekliyordum. Yılbaşıyla da birlikte bitti sahneler.
Hı hı.
Ocak ayıyla birlikte gelecek olan teklifleri de geri çevirmeye başladım.
Peki annenle istişare ettiğinde annen sana ne söyledi de kararın kesinleşti?
Şöyle biliyorsunuz annem ben çok küçük yaşlarda maneviyatıyla ön planda olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Büyüdüğüm ergenlik dönemimle birlikte onun değişimini fark ettim.
Hı hı.
Her zaman böyle onun hayatı cazip geliyordu bana açıkçası ama sanırım artık maneviyatım çok ağır basıyor.
Hı hı.
Yani o içkili ortamlar
Anladım. Tuğçe, saygı duyuyoruz.
Ha bir dakika, içkili ortamlarda artık sahneye çıkmak istemiyorum diyorsun.
Saygı duyuyoruz. Çok olabilir. Çok saygı duyulacak bir şey.
istemiyorum, evet. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. O başka bir şey ama ortam olarak artık kaldıramıyorum diyebilirim.
Evet.
Nasıl şeyler, nasıl olaylar yaşadın ki artık kaldıramıyorum noktasına geldin?
Yok ya hayır, mesela ya kimse yani herkesin kendi yaşam şekli, tarzı, kötü bir şey yoktur illaki ama bu zamana kadar da sonuçta hani o işten ekmek kazandım. Ya bir şey söyleyemem ama atıyorum bir şampanya gönderilmesi beni rahatsız ediyor artık.
Bir içki gönderilmesinden artık rahatsız olmaya başladın sahneye.
Evet, evet.
Yani Burak'ın bir katkı...
Ve bir de bir şey söyleyeyim mi? Fatih abinin söylediği gibi de yani gerçekten katakullisi olan bir camia.
İşte onu söylemeye çalışıyorum sana, anladın mı?
Yani sadece bu sadece şarkıcılıkla da alakalı değil. Yani bizim camiamızda genel olarak bir katakulli
Doğru söyle.
şeyi var. Ben herhalde yapamıyorum.
Doğru söyle.
Yani bana ağır geliyor yani.
Doğru.
Yani Burak'ın bir etkisi yok değil mi?
Ay yok hayır ya oğlum ne alakası?
Peki Tuğçe, bundan sonra ne yapacaksın? Kafanda bir plan var mı?
Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu yazarken de bütün yazıyı vermemişsiniz. Orada ben de aynı şeyi söyledim. Benim için bu saatten sonra bana da sürpriz olacak yapacaklarım.
Evet.
Ha, sana da sürpriz olacak.
Evet.
Belki oyuncu olursun.
Bana da sürpriz olacak. Yok. <laughs> Olur mu ya? Yok yani ben camia ile alakalı komple her şeyi kapatmak istiyorum artık.
Ha.
Artık evimin kadını olacağım ben diyor.
Ha, evet.
Gülşen yani evimin kadını da ya bir çalışırım büyük ihtimalle yani çalışmaya alışmış bir insan olarak ama daha uygun, kafama daha yatan işler yaparak sanırım.
Saygı duyuyoruz. Ben saygı duyuyorum.
Tamam.
İyi, tamam.
Peki.
Yeni işlerinde buraya konuk ederiz seni.
Teşekkür ediyoruz. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz, öpüyoruz.
Çok selamlar,
Teşekkür ederiz.
Annene de çok selam, öpüyoruz.
sevgiler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
2023'e ne kadar ilginç giriyoruz ünlüler camiasına.
Değil mi?
Safiye Soyman oğlu Harun'un bir gülümsemesiyle mutluluk çığlıkları atıyor.
Çok mutlu olmuş.
Tuğçe Tayfur bütün defterleri kapatıyor. Yepyeni bir hayata adım atıyor.
Enteresan, bu çok radikal bir karar veriyor ama saygı duyuyoruz.
Evet, belki de
Ben de zaten onu demeye çalıştım. Sahne yok yani zaten yani iki tane starın çocuğu bu. Çok zor bir şeydi yani.
Evet.
Kaldıramıyorum diyor kıza. Sahne yok hakikaten, bakma biz çıkıyoruz ama hani şey diye. Ben de artık her yerde çıkmıyorum ki zaten. Yok.
Çıkma. Ben de saygı duyuyorum. Yap yapacağın güzel şeyleri. Tuğçe'cim seni seviyorum.
Sana yeni bir tartışmanın fitili ateşlendi. Oyuncu 0. günün yıldızı Aybüke Pusat'ın açıklamasıyla sana da soralım, seyircilere de.
Tabii.
Aybüke Pusat dedi ki tamam tüm erkekler değil belki ama genel olarak hepsi çok dedikoducu diyor. Bunu WhatsApp gruplarında fark etmiş.
Doğru söylemiş.
Erkekler daha mı meraklılar?
Çok meraklılar. Erkekler çok meraklılar dedikodu yapmaya. Doğru söylüyor. Bu çok zeki bir kızdır zaten.
Evet.
Ben öyle çok tanımıyorum ama erkekler çok dedikodu yapıyor.
Hı. Neyi merak ediyorlar daha çok? Hani eskiden derdik ki erkekler bir futbolla, bir araba modeliyle yok işte ama değilmiş mi?
Ama bunu zorlayan kadınlar oldu.
Ha.
Kadınlar çünkü o modelleri kendileri yarattığı için çeşitli modeller çıktı biliyorsunuz. Kadınlarda da çok çok çeşitli modeller çıktı. <laughs> Erkekler onları değerlendiriyorlar. Sonra yani enteresan bir şekilde yani kadınlar da artık erkekler gibi çok hovarda olduğu için bu hovardalıkları mesela erkekler konuşuyorlar. O zaman diyor ki ay ben bu kız çok... Bak bu kız çok hovarda, ben onunla çıkmam diyor. Eskiden kadınlar söylerdi onu.
<laughs> Evet.
Pardon, vallahi öyle.
Evet.
Son günlerde duyup ya da WhatsApp grubundan gelen bir dedikoduyla artık bu kadar da olmaz dediğim bir şey oldu mu? Haber oldu mu?
Oldu ama ben şurada açıklayamam. Ben
Yok zaten açıklama, aman sakın.
Tabii açıklama. <laughs> Yayın gider.
yani kanımı donduran şeyler duyuyorum. Çok inanılmaz şoka oldum.
Peki böyle şey verme, isim falan verme.
Yok, hiç hiç söyleyemem.
Etrafında dön.
Onunla, yani bu ekran bana düşmez.
Dönülemez bile, o kadar mı?
Yani o çok özel bir şey. Kanım dondu. Allah bu insanlara akıl fikir versin. Ben geçenlerde bir yerde açıklama dedim ki ben muhafazakarım. Yanlış söyledim onu. <clears throat> Yani muhafazakarım derken tabii ki canım çok kendi halimdeyim. Yani tabii ki inancım, her şeyim kendime ait.
Tabii.
Ama çok yalnız yaşayan bir insanım ve böyle bir insanlarla bulaşma, sevgilim mevgilim de yok bu arada. Kimse yok hayatımda, istemiyorum da.
Kaç zamandır yalnızsın?
Bayağı yalnızım.
Kaç zaman?
Epeydir ya.
Yani 10 sene var tabii
10 yıl var mı?
Hı.
neredeyse. Var. Siz beni tanıyorsunuz biliyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Doğru, doğru.
Hakikaten yani demek ki biz eskiler çok düzgün yaşıyoruz. Yani bilmiyorum ama yani ben ailem benim doğuludur. Annem çok, çok küçük yaşta.
Evet biliyorum.
Sonra ben çok sevdiğim dostlarımdan, abi öyle aile bildiğim insanlardan çok iyi bir terbiye aldım. Tiyatro kökenliyim, tiyatrodan bir terbiye aldım. Demek ki biz çok doğru dürüst büyümüşüz.
Demek ki duyduğun dedikodu kadın erkek ilişkileriyle ilgili bir mevzu.
Tabii tabii. Öyle böyle değil.